Filistinli çocukların Türkiye'ye getirilmesi için Emine Erdoğan devreye girdi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Getirilsinler mi?
Yani daha önce de Sayın Cumhurbaşkanımız söyledi zaten. Bu savaştan dolayı yaralanmış çocuklar Türkiye'ye getirilebilir. Hastanemiz gereken tedbirleri aldık. Hastanemiz o konuda hazırlanmıştır. Gelebilirler dedi. Şimdi tabii öyle söyleyince tabii Emine Hanım da devreye girmesi lazım. O da anne duygusuyla konuşacak ya. Tabii biz de üzüleceğiz ya bu çocuklar hakikaten yani niye öldürüldüler, neden yapıldılar şeklinde tabii bu çocuklar gelecek. Fakat Cevdet Yılmaz, Sayın Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı ekonomi danışmanı ya. O da dedi ki ne? Türkiye'nin dedi istihdama dedi gücü ihtiyacı var dedi. Hani iş alanlarımız çok bizim. Onların da gelmesi gerekiyor şeklinde böyle bir yem attı. Anlaşıldı mı? Yani Allah izin verirse bugün yarın bekliyoruz. Tabii o çocuklar da oydu buydu falan filan derken 1 milyon Filistinli kardeşimiz buraya gelebilirler. Amerikan Dışişleri Bakanı niye geldi? Tabii bu söylemlerden sonra, bu çocukların işte yaralıların söyleminden sonra Irak'taydı Amerikan Dışişleri Bakanı, Türkiye'ye geldi. Ne konuştular? Ne konuşuldu? Biliyor muyuz? Yok. Bilmiyoruz. Yani biz bilemeyiz. Gereksiz de zaten. Bize bilgi vermelerine de gerek yok. Nasıl biliyorlarsa öyle yaparlar. Nedir yani? Huduttaki mayınlar kaldırıldı. İşte karma 10 milyona, 10-12 milyon Suriyeli, Hindistan, Pakistan, Bangladeşli buraya girdi. Ne yapabildik? Her şey çok güzel gibi <laughs> verildi. Durum vaziyet bu. Yani onlar hakkında söylemler bu şu demektir. Sinyal verilmiştir. Filistinli kardeşlerimizi bekliyoruz.
Peki abi bu hükümetin de İsrail'e karşı hiçbir yaptırımda bulunmadı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi yaptırımda nasıl bulunacaksın? F-16'ların veya diğer uçakların savunma sistemlerini İsrail'den alıyorsun. İsrail eğer o savunma sistemlerini vermezse bizim uçaklarımız armut gibi avlayıp küt aşağı düşer. Yani uçaklarımız onların verdiği o savunma sistemleri sayesinde uçabiliyoruz. O olmadığı zaman biz uçaklarımızı uçuramıyoruz. Hatta Turgut Özal da söyledi. Amerika'dan istedi. Amerikalılar dedi ki bizde yok dedi. Nasıl olur sizde uçaklar, biz İsrail'den alıyoruz, siz de oradan alacaksınız dedi. Odur budur İsrail'den alınır bu savunma sistemleri. Şimdi yaptırıma geleceğiz İsrail'e, değil mi? Şimdi İsrail'e yaptırım uygulayabilmen için silah gücünün çok güçlü olması gerekiyor. Çok güçlü olması gerekiyor. Var mı böyle bir güç? Destroyer savaş gemin var mı? Yok. Kruvazör savaş gemin var mı? Yok. Uçak gemin var fakat envanterinde bu gibi gemiler yok. Yani ne yaparsın? Böyle bir tane bir uçak gemin varmış.
Fakat destroyer savaş gemin yok. Peki destroyer savaş gemisinin görevi neydi envanterde? Füze rampası bulunan. Bu gemiden füze atabiliyorsun. Uçak gemisinden füze atamıyorsun. Dikkat et, bizdeki uçak gemisi füze sistemleri olmayan, zaten olmuyor. Destroyer. Peki kruvazör savaş gemimiz var mı? O da yok. Nasıl yaptırım uygulayacağız? Silah gücün yokken, yani silahlı bir güç uygulayacaksan sen bunu yapamazsın. Peki öbür türlü yaptırım ne uygulayabiliriz? Hiçbir şey. Yapamayız çünkü bütün sistem çarşı pazar İsrail'in elinde. İsrail'in elinde, Almanya'nın bile hemen hemen %50'sine İsrail hükmediyor. Bütün otomobil fabrikalarında İsrail'in verdiği teknolojik destekler var, hissesi var. Mesela Ford fabrikası İngiltere'de. Asıl menşei Amerika. Ama İngiltere'ye kurdu. İngiltere'den sonra Almanya'ya kurdu. Almanya'dan sonra Türkiye'ye kurdu. Türkiye'den sonra Romanya'ya kurdular. Dikkat, İsrail. Ford fabrikasından bahsediyorum. Tursil, Persil, Coca-Cola, Pepsi, McDonald's. Şunlar bunlar hepsi İsrail'in. Nasıl olacak? Neyle ve nasıl? Yok. Yani <laughs> paran yok, mala pazarlık ediyorsun. Böyle bir şey olmaz. Onun için yapamazsın, uygulayamazsın. Uygulayabilmek sonra nasıl uygulayacaksın ya? Amerikan uçak gemisini gördük işte Akdeniz'de. Bir de şimdi nükleer savaş gemisi getirdiler. U-bot, denizaltı. Böyle bir silahın olduğu bir yerde ne yapabilirsin? Allah aşkına. Yani hani yiğitlenip de dayak yemektense kaçmak da yiğitlik derler ya. Biz şimdi bunu yapmak zorunda. Ya yaptırım uygulamanın da bir alemi yok. Yapmaya kalkışırsak da olacak gibi değil bu iş. Anladım, ateş düştüğü yere ya cürümün ne kadarsa o kadar derler ya. Bu durum vaziyet bu böyledir. Amerika çok kurnazca bir şey yaptı. Biraz konunun dışına çıkıyoruz galiba ama savaş uygulayacak diyecektik. Rusya savaşını karada bıraksaydılar bu savaş İngiltere, Almanya, Fransa'ya sıçrayabilirdi. Ama Amerika Akdeniz'i kullanmak suretiyle savaşı Akdeniz'e çekti. Şimdi şöyle diyor, Amerika meydan okudu. Varsa yiğit çıksın meydana. Dünyanın en güçlü devleti biziz. Hatta kainat yaratıldığından beri en güçlü, gelmiş geçmiş en güçlü devlet biziz dedi Biden. Hani Biden aptalları oynadı, böyle arkasını döndü. How are you dedi. A haber alay etti. Aa dedi, Biden'a bak dedi, Amerika'yı bu mu yönetecek dedi. Çok güzel oyun oynadılar Putin'e. Yani şu mesaj verildi. Putin korkma bak, bizim başkanımızdan sana zarar gelmez. Aptalları çok iyi oynadılar. Onun için bizim yapacağımız hiçbir şeyimiz yok, yapamayız. Ben sana bir şey söyleyeyim. Biz ekmeğimizde aşımızda kavrulup gidelim. Böyle kalkıp da ey İsrail sen şöylesin, seni dünyaya şikayet edeceğim, işte şudur budur falan filan. Peki İsrail bir de çocukları da öldürüyor. Buna rağmen yine hiçbir şey yapamıyoruz. Bak çocuklar neden öldürüyor biliyor musun? Çünkü bu çocukları öldürüyor. Bunlar büyüdüğü zaman yarın bu Hamas Hizbullah terör örgütü olacak. Bu da eline silah alacak. Bu eline silahı almamak için ne yapıyor? Yılanı küçükken başını ezmek gerekiyor. Kuralını uyguluyor. Bak bir de şu var. Bu çocukların öldürülmesinin, yani bir taşla iki kuş diyeceğim ama şöyle. Bakın, annenin yüreğini cehennem ateşi yakamaz. Cehennem ateşi bir annenin yüreğini yakamaz. Evladının ölümünün yüreğini yaktığı kadar. Evlat acısı, yürek acısı, yangını çok fenadır. Cehennem ateşinden daha güçlüdür ki anne ölene kadar onu unutmaz. Eğer annenin kocası ölmüş olsaydı evlatları sağ ya, biriyle evlenir kendini teselli eder. Ama fakat evladı öldüğü zaman o anne ölünceye kadar bunu yapamaz ve şöyle der. Zaten İsrail'in yaptığı sistem de budur ki kadınları psikolojik olarak çökertip kadınlar şunu diyecekler, Filistinli kadınlar. Aman ha sakın değil elinize silah, çakı bıçağı dahi almayacaksınız. Bak karşıdaki İsrail senin kardeşini öldürdü, onu öldürdü. Sus, ye ekmeğini, çek yorganın üstüne yat uyu. İsrail diye bir devlet var burada, konuşanı öldürüyor. Aman evladım, onları kaybettim, seni kaybetmek istemiyorum. Şimdi anladık mı annenin yüreğini cehennem ateşi değil de evlat ateşinin nasıl yaktığını. İşte İsrail bu sistemi uyguluyor. Bunu yapıyor. Tabii anneleri hükmettiğin zaman, anneleri susturduğun zaman çok şey başarırsın. Türkiye'de de bu böyledir. Kadınları sustur çok şey başarırsın. Ama kadınlar konuştuğu zaman hiçbir şey başaramazsın. Bütün dünyada geçerli kural budur.
Teşekkür ederim abi, çok şey yaptın. Evet, Şeker Dayı yanımızda. Şeker Dayı bugün bize ne söyleyeceksin? Hangi maniyi söyleyeceksin?
Ya şimdi ben en son markete gittim. Kuru fasulye yapacaklardı evde. Kuru fasulyenin fiyatına baktım 45 lira yani. Şimdi kuru fasulye düne kadar bizim evlerimiz bahçeliydi. Ekerdik yani taze fasulye, kuru fasulye yerdik. Pirinçe baktım 35 lira. Yani bana yüksek geldi artık, yani bunları bir şey rica ediyoruz yani bunlara bir önlem alınsın yani. Ben de şimdi marketten çıkınca aklıma şu şarkı geldi. Şöyle bir şarkı yaptım. Yani bu şarkı aslında şeyin, buradan selam söylüyorum, rahmetle anlıyorum. Deli Selim'in bir şarkısı var. Meşhur Edirneli sanatçı Deli Selim merhum. Onun şarkısının sözlerine, aflarına sığınarak biraz gündeme uydurdum. Müsaadenizle onu okuyacağım. Kuru fasulye 45 lira, kuru fasulye 45 lira, pilavlık pirinç 35 lira, pilavlık pirinç 35 lira. Yandan maaşım yandan, maaşım atladı camdan, yandan maaşım yandan, maaşım atladı camdan. Peynir olmuş 200 lira, Peynir olmuş 200 lira, markete gideceğim, cepte kalmadı para. Markete gideceğim, cepte kalmadı para. Yandan maaşım yandan, maaşım atladı camdan. Yandan maaşım yandan, maaşım atladı camdan. Kuru fasulye, pirinç, bunlar temel ihtiyaçlarımız. Çok seviyoruz. Fiyatlarının düşmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.